Herkese merhaba arkadaşlar. 5 Şubat Cuma günü iddaa tahminleri ile alakalı yarın size iki karşılaşma vereceğim. Bunun öncesinde bugün vermiş olduğum karşılaşmalarla alakalı Trabzon Denizli karşılaşmasına maç sonucu bir tercihini sundum. Onun dışında Belenenses Porto karşılaşması ile ilgili maç sonucu 2 tercihini sundum. Porto'nun mutlaka ve mutlaka kazanması gereken bir karşılaşmaydı. Olmadı. Yani Porto gol attı, öne geçti ancak VAR kararıyla iptal oldu. Son dakikalarda da pozisyonlar üretmekte ciddi anlamda şanssızlıklarla olmadı diyebiliriz. Arkadaşlar ben yarınla ilgili olarak size iki tane maç vereceğim. Bunun öncesinde ben Katıl'da Tottenham Chelsea karşılaşması ile ilgili olarak altın ekipte tek maçlar paylaşıyorum. Maç sonucu 2 tercihini verdim. Onun dışında VIP ekipte kombin tercihlerini paylaşıyorum. Dijon Lyon karşılaşması ilk yarı 2 dedik dün. Monaco Nice karşılaşması maç sonucu 1 dedim geldi. Katıldaki arkadaşlara memnuniyet derecelerini sordum. Kendileri sağ olsunlar ankete katıldılar ve başarılı görenler başarılı tercihe tıkladı. Başarısız görenler de %8'lik bir istatistikle başarısızlığa tıkladı. Onun dışında geçtiğimiz haftada pazar günü adeta şov yaptık. Vermiş olduğum tercihlerin tamamı geldi. Şurada da görüyorsunuz arkadaşlar. Altın ekipte özel tahminler verdim. Genelde bunu VIP ekipte veriyorum ama altın ekibe gelen arkadaşlar çokça ısrar ediyorlar. Arkadaşlar altın ekipte tek maç paylaşıyorum. VIP ekipte kombin tercihlerini paylaşıyorum. Onun dışında platin ekipte de günlere yaymış olduğum tercihleri paylaşıyorum. Sizler de özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanmak isterseniz açıklama kısmında bulunan katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayıp özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Yine hafta sonuna doğru güzel şeyler yapmayı hedefliyorum. Katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz sizler de açıklama kısmında bulunan katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Her zaman maç paylaşma olanağım olmuyor. Dolayısıyla topluluk kısmında karşılaşmaları ele alıyor ve maç saatine yakın bir saat diliminde kadroları da görerek paylaşımlar yapıyorum. Altın ekipte tek maç tercihlerini, VIP ekipte ikili kombin tavsiyelerini, Platin ekipte de haftalık programa yayılan tercihleri paylaşıyorum. Platin ekipte bu haftanın programını ele aldım ve iki güne yaymış olduğum en çok güvendiğim karşılaşmaları paylaştım. Sizlere tavsiyem, yani eğer gelmek isterseniz tabii ki zorunluluk yok. Altın ekibe gelirseniz altın ekip tercihlerini, VIP ekibe gelirseniz VIP ekip ve altın ekip tercihlerini, Platin ekibe gelirseniz bu üçünün tamamının ayrıcalıklarını görebilir ve ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmına tıkladığınızda katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz sizler de özel üyelik ayrıcalıklarını inceleyebilir. Dilerseniz katılıp sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. 5 Şubat 2021 Cuma bülteninden sizlere iki karşılaşmayı değerlendirdim ve bu iki karşılaşma üzerinde tahminlerimi paylaşacağım.
Bu maçları sizlere vermeden önce paylaşmış olduğum bu videoya emeğe saygı açısından bir beğeni atarsanız ve videoyu sonuna kadar mutlaka sonuna kadar izlerseniz hem sizler için daha faydalı olacaktır hem de bana bu şekilde katkıda bulunmuş olacaksınız. Bu karşılaşmaları niye seçtiğim, neden ele aldım, neden diğer karşılaşmaları ele almadım, bu tüm detayları video içerisinde sizlere bahsedeceğim. 5 Şubat 2021 Cuma bülteninden karşılaşmaları vermeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk maçı Maritimo Sporting Lisbon karşı karşıya geliyor. Maritimo evinde Sporting Lisbon'u yani lideri ağırlıyor. Maçla ilgili olarak detaylara geçmeden önce şunları söylemekte yarar var. Bildiğiniz üzere Sporting Lisbon son oynamış olduğu müsabakada Benfica'yı evinde 1-0 gibi bir skorla geçmişti. Son dakikada atmış olduğu golle lider Sporting Benfica karşısında evinde 1-0'lık bir galibiyet elde etmişti. Maritimo'ya baktığımız zaman Maritimo da son oynamış olduğu müsabakada arkadaşlar Guimarães karşısında deplasmanda 1-0'lık bir yenilgi aldılar. Son haftalarda oynamış olduğu futbolda da son 4 haftada 3 yenilgi alıp 1 galibiyet elde ettiler. O galibiyeti de Vicente karşısında 1-0'lık bir galibiyet diyebiliriz. Deplasmanda 1-0 geçmişlerdi Vicente'yi. Şimdi Maritimo ile ilgili olarak ne söylenebilir? Aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Ligde genelde gol yolları açısından az gol atıp az gol yiyen takımlardan bir tanesi diyebiliriz. Yani genellikle büyük takımlarla oynamış olduğu karşılaşmalarda ben Maritimo açısından izlediğim kadarıyla savunmayı çok sıkı yapan bir takım olarak görüyorum. Onun dışında arkadaşlar Sporting de ligde 16 karşılaşmada sadece 9 gol yiyen bir takım. Yine ligin en az gol yiyen takımı, ligin deplasman karnesi açısından en iyi karnesine sahip olan takımı Sporting Lisbon. Taraflar açısından bir değerlendirme yaptığımız zaman baktığımızda bunları söylemekte yarar var. Maçla ilgili olarak iddaa oranlarına baktığımız zaman Sporting'e 1.32, beraberliğe 3.50 ve Maritimo'ya 5.25 tarzında bir oran açıldığını görmekteyiz. Sporting Lisbon 42 puanda, Maritimo ise 17 puanda. 16 maçta 9 kez yenilen bir Maritimo var ve bu istatistik bence önemli bir istatistik ve baktığımız zaman Maritimo'nun hani kolayca yenilebilen takımlardan bir tanesi olduğunu söylemekte yarar var. Baktığınız zaman hani 16 maçta 9 kez yenilmek bence yenilgi anlamında Sporting açısından bir lehe sonuçlanacak durum oluşturabilir. Ne söylemek istiyorum? Yani Sporting Lisbon'un çokça zorlanacağı bir karşılaşma olarak görmüyorum ki gerçekten bu sene ben Portekiz Ligi'nde şampiyon olarak gördüğüm bir takım Sporting. Yani Porto her ne kadar zorlasa da Sporting'in vereceğini düşünmüyorum.
İlerleyen süreçte de buna hep birlikte şahit olacağız. Şöyle sizlere biraz daha aydınlatmak amaçlı göstermek istiyorum neden bu tercihe yöneldiğimi. Sporting'in deplasman karnesine de baktığımız zaman 8 maçın 7'sini kazandığını görüyoruz. 18 gol atıp 4 gol yemişler. Bu da bize maç başına ortalama hani 2 gol attığını ve yine 2 maçta 1 gol yediğini. Yani Sporting bu takımdan gol bile yemeyebilir. Ama bizim özetle tercihimiz bu maçta maç sonucu 2 olacak, 1.32 oranı. Diğer bir karşılaşmama geçmek istiyorum. Fiorentina Inter karşılaşması. Maçla ilgili olarak detaylara geçeceğim. Bunun öncesinde çok ciddi anlamda dikkat edilmesi gereken hususlar var. İtalya Serie A'da Fiorentina ve Inter açısından. Bir defa ben Fiorentina'nın oynamış olduğu futbol açısından baktığım zaman son haftalarda iyi bir futbol ortaya koyduğunu sizler için söyleyemeyeceğim. Niye? Baktığımız zaman son 5 haftada oynamış olduğu futbolda Serie A'da arkadaşlar çok iyi bir istatistik ortaya koyamadılar. 2 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlik aldılar. Yani Fiorentina'dan çok daha iyisini bekleriz. Çünkü kadro açısından da iyi futbolculara sahipler ancak beklenileni veremiyorlar. Savunma anlamında kalelerinde çokça gol görüyorlar ki bu iki ekip daha önce karşı karşıya geldi. Yani kupa müsabakasında karşı karşıya geldiler. Fiorentina Inter karşılaşması 2-1 Inter lehine, hatta maç uzatmaya gitmişti. Lukaku'nun atmış olduğu kafa golüyle uzatmalarda Inter lehine sonuçlanmıştı. Kupa müsabakasında 119. dakikada gelmişti. Ama bu lig karşılaşması ve İtalya Serie A'da Inter'de şampiyonluk yolunda Milan gibi ciddi anlamda disiplinli bir şekilde ilerliyor. Baktığımız zaman çok eksik bir oyuncu görmüyorum. Yine Martinez'in kadroda olacağını söyleyebilirim. Yine Lukaku'nun da oynama ihtimali yüksek. Vidal zaten orta sahada görevini iyi yapıyor. Inter takım oyununu iyi oynuyor. Bu maçla ilgili olarak iddaa oranlarına baktığımız zaman Inter'e 1.40, beraberliğe 3.60, Fiorentina'ya 4.50 tarzında bir oran açıldığını görüyoruz. Puan durumuna da baktığımız zaman Inter'in ligde ikinci sırada yer aldığını, 20 maçta 44 puan topladığını görmekteyiz. 20 maçta sadece 2 kez yenilmiş bir Inter var. 5 kez berabere kalmışlar. Bu da ligde azca yenilen takımlardan bir tanesi olduğunu söylüyor ki geriye bile düşseler maçı çevirme ihtimalleri oldukça yüksek görüyorum Inter'i. Onun dışında Fiorentina'ya baktığımız zaman Fiorentina ligde 11. sırada yer alıyor. 20 maçta 8 kez yenilip 21 gol atıp 31 gol yemişler. Yani bu da bize maç başına 1 gol atıp maç başına 1.5 gol yeme istatistiği olduğunu söylüyor. Dengesiz olarak ilerliyorlar. Form istatistiği açısından baktığımız zaman arkadaşlar Inter son 5 maçta 9 gol atıp 4 gol yedi. Fiorentina'da 5 gol atıp 10 gol yedi. Yani Inter maç başına 2 gol atıp 1 gole yakın bir gol yeme istatistiğine sahipken Fiorentina'da tam tersi 1 gol atıp 2 gol yedi maç başına. Şimdi baktığımız zaman Fiorentina son 5 maçta 2 kez mağlubiyet aldı dedik. Napoli karşısında ağır bir mağlubiyet aldılar 6-0 gibi. Onun dışında Lazio'da 2-1 yenildiler. Son oynamış oldukları karşılaşmalarda Crotone'yi 2-1 gibi bir skorla geçerken Torino'yla da 1-1 deplasmanda berabere kaldılar. Bu maçla ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Yarın Cuma. Cuma günü ile ilgili ben Inter'in lider olma ihtimalini oldukça yüksek görüyorum. Yani bu maçı kazanarak 47 puana çıkacağını düşünüyorum. Bu şekilde düşünen arkadaşlar varsa benim açımdan hani bu teorimi destekliyorsanız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Benim gibi düşünen arkadaşlar var mı? Ya da bana katılmadığınız noktalar varsa yorumlar kısmında yazın. Ben elimden geldiğince sizlerle yorumlar kısmında fikir alışverişinde de bulunmak istiyorum. Çünkü sizlerin yorumları da benim için önemli. Yorumlar kısmında da tartışalım istiyorum. Sizler kendi fikirlerinizi de yazın. Hep birlikte güzel karşılaşmaları değerlendirelim. Benim Cuma gününden değerlendirdiğim karşılaşmalar bunlar. Fiorentina Inter karşılaşması ile ilgili olarak da maç sonucu 2 diyorum. Kuponum bu şekilde. Sporting Lisbon ve Inter karşılaşmalarını değerlendirdim. Neden bu karşılaşmaları ele aldığımı ve takımlar arasındaki bir rekabet analizi, takımların ligde oynamış olduğu karşılaşmalardaki form istatistiği açısından baktığımda ve Inter'in son haftalarda oynamış olduğu futbolda ortaya koyarak gerek Sporting Lisbon gerek Inter böyle bir değerlendirmede bulundum. Eğer sizler bana katılıyorsanız yorumlar kısmında yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı, zil sesini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Söylemek istediğim şeyler bunlardan ibaret. Desteklerinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz de şurada biraz sonra ekranda çıkacak katıl özel üyelik videosunu izleyebilirsiniz ve açıklama kısmından katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak da ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.